Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için yeni eşyalarla birlikte Leona oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Biraz önce oynadık aslında ama eşya tamamlayamadan oyun bittiği için dedik ki anlam olmadı, biz tekrardan bir çekelim daha anlamlı olsun. Güzel bir oyun geçirmiştik ama çok erken sur verdi rakip takım. O yüzden de tekrardan çekiyoruz. Hadi bakalım. Yanında Mehmet mi var?
Yep.
Mehmet, Leona sever misin?
Evet abi. Evet abi. Severim ama A D C'yi sevmem işte sorun.
Artık seveceksin. Yanında ben varım.
<chuckles>
Leona'nın boyu daha uzunmuş ha Lucian'dan.
Bak.
Oynayacaksın kardeşim.
Bizim takım bayağı late game canavarı olmuş ha. Bir Lucian düşüyor işte.
Abi var ya. Yeni itemlerle G P nasıl olacak bilmiyorum ama ben full kritik kasacağım.
Hmm, full kritik. Hadi kas bakalım.
Eşya bilmiyorsan yapacağın taktik basit.
Buna
beş bir
buna ilk önce can biçen mi çıksam ya?
<chuckles> beş F T bir canım.
Bak ben geçen oynadığımda ee, ne almıştım ya? Eşyaların da isimlerini hatırlamıyorum ki. Ne aldığımı.
<chuckles>
Abi sen ne verdiklerini söyle, Mehmet bulur.
Ee, Mehmet ne verdiğini de hatırlamıyorum. <laughs>
Aha.
<chuckles>
Saldırı gücü veren bir tane vardı ya. Saldırı gücü veren.
Ya bu arada
Abi
Neyse ya bakarım ben ya. Sorun yok.
G P'nin build'i hiç değişmemiş abi.
En sağdaki. Önerilenlerde en sağdaki. Onunla başlamıştım.
Öneriler. Ee, kana susamış mı?
Hayır canım. Önerilenlerde en sağda nasıl kana susamış var?
Kana susamış mı var en sağda?
Önerilen eşyalar.
Ha pardon pardon. Ee, ö- ölümsüz kalkan yay.
Ee, kan iç neydi bu?
Ha aynen.
Ha aynen ölümsüz kalkan ya.
Ah ah ya Q'yu açmamıştım. Kaçtı bütün milyonlar.
Bütün minyonlar kaçtı. O Vel'Koz'da ping yok beyler. Bana ilk Q'yu tutturdu. Hem de ayağı tatlı tutturdu.
Bence sen kafa attın abi.
aynen ha.
O da olabilir.
Ha, evet evet o daha, o daha ol-, olası bir
O daha mantıklı.
Umarım öyledir.
Evet.
şey yani.
<laughs> Öyle düşünelim, öyle olsun.
Ya ben büyüme girmedim ya.
Zaten tutarsam kesiyoruz da. Baksana Q'lara. Aha e, dalıyorum.
Abi gireriz. Abi alın mı? Hayır.
Helal be.
Helal. Helal evet.
Helal be. Biz oyuncu muyuz be? Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım.
Bu ne abi?
P B sunucusundayız. Pingimiz yüksek yani şu an yüz elli pingde oynuyoruz. O yüzden kötü bir hareket olursa kusura bakmayın lütfen. Baştan biz uyarımızı yapalım. Ultiler kaçacak, E'ler kaçacak.
Sıçra eğler kaçacak.
Biraz önce sıçraya tutturdum bu arada.
Ya ben bir de bu ping'de fıçı patlatacağım.
E, harbi Ekrem sen onu o pingle nasıl fıçı patlatacaksın?
Abi ayıpsın ya bak ben eski G P main'lerdenim.
Allah Allah.
<laughs>
Mehmet o neydi Mehmet? Böyle garip garip şeyler yapıyorsun, beni korkutuyorsun.
Abi. Milyon.
Ee,
<laughs>
bunu derken büyük farm kaçırdım.
Ya işte.
Ne yapıyorum?
Folden izlemenin faydaları bunlar. Görüyorsunuz.
Tabii abi.
Wave'i kaçırmamak için dönüp bütün wave'i kaçıran tek yayıncı.
<laughs> Evet bu arada.
<chuckles>
<laughs> Tamam, Vel'Koz'da ping var ya. Ben, demin ben kendim kötü yakalanmışım.
Ya yapmayın ya. Ağlayacağım.
Ayda tamam, Vel'Koz'da ping yok beyler. Ya da Vel'Koz'da kesin ping var. <laughs>
Aha.
Aha.
Ha.
Ee, jungle kim? Dede. Neyse hadi dedeyi flamelemeyeceğim.
Oğlum kulesinin altına
Ya Mehmet orada yakalanmazsın ya.
Ya dede var ya, sen ne bileyim hiç bota mota hareketlenmediğin için ben hiç denemedim hani adam burada mıdır değil midir?
Artık artık yemesem.
Aa bizim takımda Hecarim varmış. Aha.
<clears throat>
Mehmet o neydi Mehmet?
Lan
Ay.
Ya
ne?
Bir anda bir tek yedim ama.
bomboş kovalıyorlar beni ya. Ah gel.
Ne, ne yapıyorsun lan?
Bu arada a- abi ya dalmam lazım ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Dalarsak keseriz de.
Tamam dalalım o zaman. Agresif oynayalım.
Aynen.
Öldü o.
Helal.
Aha bu bizi yaradı. Değil mi?
Ben daha ne kadar iyi oynayayım dede, söyle bana.
Vallahi tertemiz. Scuttle dal dede.
Ancak ya.
Scuttle'sız olmaz.
Alacağım abi alacağım.
Bir de ne yapıyorsun diye soruyor. Adamları iki ve bir atıyorum ne yapıyorsun diyor.
Bu arada bu arada girebiliriz.
Ay, oğlum şansa ya kaldım ha. Kim iyi?
Tamam evet. Tutuşturum yok ama ha, haberin olsun.
Bu arada ping, ping'den dolayı Ekko'yu düz vuruş atamadım dedi orada, yoksa
Tamam tamam.
Oğlum var ya ping olmasa orada iki, ikide iki almıştım vardı.
keserdim ben onu.
Ben bana ihtiyaç bile yok.
Evet evet. Aa.
Adam flash attı. Ay. Bir düz vuruşluk canı var.
Bakalım neyi var bunun jungle'da.
Helalsin.
Dede, dede gel Lux'a tepik at.
Gel bunu da kestik.
Tepik at. on canı var.
Ne? Oğlum göremedim.
Kule altında base atıyor.
Ama oğlum,
Helalsin be. Helalsin be.
Oy.
Adam be.
Oyuncuyum ya şöyle.
Güzel güzel.
Bot bir tık, bir tık bir oyuncu gibi ama.
yok oğlum adam gitti.
Biz şimdi Şuraya Solari. Solari başlangıcı yapayım. Solari arkadaşlar zırh ve büyü direnci veriyor. Mükemmel bir eşya.
Ama şimdi bana mı geldi?
Zaten bastığınızda da kalkan veriyor.
Şunu onu alsana ya.
Şuraya hareket hızı veriyor. Okey. Gündoğan kalkan ne yapıyor? Alev kusan hasarı. Bu neymiş be?
Ben bir tık sat.
Minyonlara ve canavarlara... Ee, bu bizim işimize yaramaz.
Aa ölmedi. Aa, ah ölmedim.
Ölme zaten. Niye ölüyorsun?
Şimdi öldü.
Niye ölüyorsun?
Aa.
Bana, bana bir açıklar mısın Mehmet? Niçin yani? Ne gerek var?
<clears throat> Yani çöp müsün? Evet.
Skoru
Abicim.
Neden ölüyorsun?
almışız. İkisini kesmişiz. Adam tekrar gelmiş.
Özür.
Nasıl ölüyor? Ayıptır ya.
Pardon abicim.
Bu arada Allah'tan Galio pikimi de gitmiş de. Lux'ın karşısında güzel oldu.
Ben dedim bir eşyalarla deneyeyim.
İyi oldu, iyi oldu. Boş ver. Yapış M R'a. Jungle da M R zaten. üç tane A P var. Hatta Ezreal da yani böyle say sayarsın.
Allah büyük farm gitti.
Bu arada abi bitkinliğim var.
Ekrem yine sıfır görüş skoru. Benim de tutuşturum var bu arada.
Abi tabii ben. Abi ben totem atmıyorum.
Bot gözükmüyor.
Sonra gank,
Harbi Ekrem'in öyle öyle güzel huyları yok.
sonra gank yedim.
Bak, öyle kötü huyları demeliydim.
Aynen sonra
Mehmet dalsam keser miyiz?
Dal dal abi dal dal.
Hareketlenir mi? Tamam.
Lux yok beyler. Ve altı seviye.
Abi totem zayıf oyuncu işidir bu arada.
Ee, tutturamadım. Kaç.
Lux yok ve altı seviye tamam.
Ben şuraya pink ward atacağım.
Tamam.
Hı.
Ya Jhin. Tamam anladık. Pingin yok. Evet uzağım. Ee, ama atarlanmam lazım buraya. E yeteneğin var mı?
Var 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 var.
Tamam. Geldim. Bunlar böyle kaşınırlarsa ama.
Tamam.
Olmaz böyle.
Ben gelene kadar öldü adam. Aa burada burada.
Dede yok mu bir Drake'imiz?
Abi vardı adam buralarda ya.
Orayı ben Heh.
Dikkat et. Başladım ben.
Dede mavi salabilecek misin bana ya?
Yok yok şu an salamam. Altı alayım öyle salacağım hani.
Ben şu canı alayım mı?
İyi yok.
Al abi.
Vel'Koz deneyecek bu arada. Dede inşallah çarpın vardır.
Ben öldüm.
Abi öleceğim abi. Sen çarpı bırak gel vur.
Öleceğim abi, öleceğim. Geliyor.
Lux da geliyor.
Hadi be.
Abi ben salıyorum canım.
Ultim var. Lux benim ultim.
Ee, Lux'a dönme. Lux. Aa dur dur.
Döndüm ben Lux'a.
Dön dön Lux'a.
Aa
Ay Vel'Koz'un cana bak.
Echo bot side.
attım lan.
Tamam.
Oğlum E, E'si gene de gör, iş, gördünüz mü?
Dede ne güzel kule
Ay Vel'Koz'un cana bak hakikaten. altı olsam ultilerdim.
Vel'Koz'un bariyeri yok abi bu arada haberin olsun.
Tamam. Jhin yürüdü geldi buraya.
Ulan altı olamadım ya hala.
Bende mana yok ya, ben base atacağım abi.
Tamam ben de base atacağım zaten. Soler'imi bitirmek istiyorum. Oy, Ekrem gider ayak bir tane Q attı Ezreal'ın kafasına.
Abi var
Abi.
E,
ya, bir güzel fıçılar tutturuyorum. Bir güzel fıçılar tutturuyorum.
Helal oğlum.
Vay be.
Ay, şey geldi. Enes Enes Enes.
Tamam tamam kaçarım.
Ay. Olmadı.
Enes ne güzel.
Kaçamadım.
<laughs> Tamam tamam kaçarım.
Kaçamadım. <laughs> Olmadı.
Önüne atladı lan adam, çok iyi tahmin etti.
Allah, yanımdan Ezreal ultisi geçti.
bu arada abi direktmen dal.
Tamam tamam.
Adamlar alamet atıyor ya.
Ben şu anda ben şu anda da çok
Base atmadım ben.
E, Jhin bu arada mid'e doğru mu yürüyor? Bomboş yürüyorlar bu arada. Görüş mü alıyorlar orada? Ne yapıyorlar anlamadım.
Bu arada Vel'Koz'un sıçrası da yok.
Şu çalının içerisine girmedi bu arada adam Vel'Koz.
<laughs> Harika abi.
Bak bak bak.
Korkudan bir türlü giremedi.
Ha, şimdi attı totemi. Geliyorum.
Flash ulti. Ha şey ulti yok.
Yokmuş ya.
Ee, Jhin sana vuruyor Mehmet.
Aa Lux geliyor.
Lux geliyor olabilir.
Tamam tamam geliyor geliyor geliyor.
Bende de ulti var ama.
Mehmet çıkmamız lazım.
Devam. Devam edin, ultim var.
Ha devam edelim mi? Oo tamam o zaman ya, geliyorum.
Aa, benim resmi çalmış.
Abi Ezreal gelebilir.
altı levelim altı levelim altı levelim.
Enes onu tut.
Ah. Aa yetişemiyorum. Hitbox'ım yetmiyor.
Ben de gelemiyorum. Bu ne?
Kötü oldu ya. Sıçra mıçra.
Gidebileceğin adam redimi çalıyor göz göre göre.
Red'ini mi çalıyor? Dur dur. Ben Red'e gidiyorum beyler. Orayı da bıraktırmam.
Tamam.
Aa çaldı.
Aa, ne haber Lux? Çaldı mı?
Dede geldim.
Ay çalamadı da
Dur dur dur.
Dede ultiliyorum.
de.
Geliyoruz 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 dedi.
Dede dayan ultiliyorum.
Dede öldü ya. Oy ölmedi.
Dede öldüyse de dert değil. Burayı kazanırız.
Böyle keşke ulti atsaydım ya öleceğim bile bile. Ya.
Ay evet, çok güzel çok güzel. Helal.
Oy. Neyse şey burada. Neyse güzel güzel word attılar.
Güzel. ikiye iki mi trade oldu?
Aynen.
Ölüm özetimde neden Hecarim'den hasar yemişim ben?
<laughs> Dede her türlü zarar.
Ya dede her her zarar ya.
Vallahi.
Harbi ya. Bir insan bu kadar mı zarar olabilir ya?
Ölüm özetimde Hecarim'in sözden sorgucu altmış dört vurmuş. Red'i altmış dört vurmuş bana.
<chuckles> Nasıl la?
Ben base'e kaçar.
Ayıp be dede.
Allah'a emanet.
Tamamdır. O Ekrem ne
Allah iyi
Günah almam.
güzel aldın kamyon minyonu ya.
farm gitti abi. <laughs> Bu beşinci oldu bu maçta.
Şimdi dalıyorum bak ha buna.
Oy. Dal dede dal, ben güçlü.
Abi ondan sonra geldiğimde keseriz, her şeyim var.
Top. Her türlü keseriz bu arada. Benim de ultim ultim var. Ama sıçram yok, tutuşturumuz var.
Tamam ya, sorun yok.
Ha, sen benim eşyamsın bak.
Allah Allah.
Ölümsüz kalkan yay. Canavar ha o.
Aynen.
O, o bu arada canın yüzde otuzun altına düşünce hayalet dansçı etki gösteriyor veya işte Sterak hangisi dersen.
Onlar agresif yapıyorlar.
Daha çok Malmortius etkisi.
Abi dal.
Dede dede bana gelsene.
Geliyorum. Geliyorum, ultim de var. Bana kaç, bana kaç. Alan var ya çok uzaklara ya. Ultim duvara çarpar diye korktum.
Dede çok çok tırstılar benden,
Alamet açıyorum.
Ee, üç saniye, iki saniye, bir
devam ederler.
Alamet açıyorum.
saniye dive giriyoruz. Ah tamam, girmiyoruz.
Yapıştır dede.
<laughs> Bu pozisyon nasıl başlar ve nasıl biter?
Işınlanıyor da.
<laughs> Bu arada dive gireceğiz, gireceğiz, tutuşturum duruyor.
Tamam.
Ulan. Hadi bu öl. Lan öl lan.
Ha, ha.
Lan. Tamam.
Kestim mi dede?
Helal abi.
Helal.
Güzel.
Benim çok gold vardı üstümde.
Sen öldün mü?
Benim aşırı fazla gold vardı.
Ay.
Midi yok, midi yok, midi yok.
Base'lemem gerek.
Ay.
Dede geliyorum. Sana doğru. Gel bana.
O alamet malamet açmışsınız bak.
Tamam kaçtım.
İyi, dakika on birde en azından eşyayı bitirebileceğim mi? Jhin geldi buraya. Sen onu al.
Enes
Dede gel şuraya bir
Tamam.
Alırım.
alalım.
Hadi çıkalım.
Tamam çık şimdi.
Ay. Ay ben kurtuldum orada.
Ne yapıyor bu adam?
Beni, beni yakalasa ölmüştüm ha.
<chuckles> Ölmedim abi, sorun yok.
Aynen. Sıkıntı yok. Ben base'e gidiyorum.
Aa bu arada kondisyon nerf yemiş. on dakikadan on iki dakikaya çıkmış.
Hmm.
Bence o buff ya. Arttırıyor ya yüzdelik olarak.
Evet. O, o epey oldu herhalde o kondisyonun değişikliği ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bence o buff. Bence bayağı.
on, on dakikaydı. Hı.
Ama şimdi hani aldığın zırhı
Ama şey verdiği aynen. Aynen.
Verdi.
sen daha fazla item aldın.
Sonra bir can
İyi, biz
Ejder
biçen.
Solari'yi tamamladık.
ya.
Hadi bakayım yeni Solari'miz.
Ay can biçen can biçen değil.
Ay Lux'ın ultisi neydi öyle? Adam kendi base'ine doğru ulti attı.
<laughs>
Abi bu senden de kötü.
Evet.
Hayda.
Ona karşı da kaybedersen.
Hayda.
Ona karşı bir iki oynayan da ne bileyim yani.
Öyle dedi.
Ne yapayım?
Abi
Hayda.
Size saldım skorları.
yine geldiğimizde yine keseriz.
Tamam, ultim var.
Benim ultim var abi, size doğru oynarım aslında var ya.
Bu defa Soler'im de var. Ya paramparça. Bu arada Vel'Koz çok pasif ya.
Abi ben geliyorum oraya ya. Ghost'um var, ultim var.
Aa tabii free, free skoru duydun ya.
Gelme gelme.
Jungle, jungle'dır.
Abi ben salmıyorum ha.
Abi bota yürüyorum aslında, oynayabiliriz oraya var ya.
Ben ultiliyorum o zaman.
Abi daha çok gerideyiz.
Aa.
Allah. Güzel oldu.
Abi arkadayız abi de.
Aa.
Allah'a emanetsiniz ya. Ben öldüm.
Ben de öldüm galiba. Aa, Soler'im var.
Abi dört saniye.
Ben Soler'imin olduğunu unutmuşum, özür dilerim. Dede ne yapıyorsun dede? Ah.
Aha.
Tam tekliyorum abi.
Aha Eko. Eko beni kesti. Ee, diğer adam kaçtı mı? Bak Eko'ya dikkat, ultisi de var.
Aa, diğer kaç.
Kesin onu. Kesin onu. Ultisini bassın.
Abi benim hasar gördün mü? Senin mi benim mi bilmiyorum ama birimiz çok vurduk yani.
Ee, benden olabilir belki de.
Bu arada dive attınız attınız onları. Önce Vel'Koz.
Adama.
Aha.
Allah. Bu hiç olmadı.
Tamam. Çok güzel.
Ha, öldüm ben.
Geçmiş olsun.
Çok güzel.
Çok boş zorladık orayı, ben bir şey diyeyim mi?
Neyse.
Ya. Sıçrasını aldık, bir şey olmadı.
Dede. Bu ne dede?
Seyyah çizmesi.
Ha, hiçbir siperleri yok tabi de.
Aa. Aa o ne?
Dede bu ne?
Aa o ne?
Dede ne yapmış?
Oo abi bak gördün mü bunu?
Bu ne?
Aman aman. Benim mavi güçlendirmemi niye pink diyorsunuz?
Ben bu arada birazcık daha topta takılayım da sonra gelirim ya.
<laughs>
Abi senin bir manan bitiyor sanki. Sen bir mavi güçlendirme alman yok mu?
Evet, bana bana lazım ya. Bu arada hem tutuşturum var hem sıçram var Mehmet.
Benimki, benimki zaten bitmiyor.
Bak şimdi Vel'Koz'u nasıl kesiyorum, H D izle.
Abi benim de bitkinliğim geldi. Yani söyleyeyim.
Tamam neyse sen gel. Aa Jhin, pardon Lux buradaymış. Jhin'i sanki fazlalık gibi düşündüm.
Ben şu adama çok sinirlendim abi. Ben gidip giriyorum ya. Kafa atıyorum. Abi dalıyorum abi ben.
Tamam dede gel.
Ezreal midde.
Ee, ama Lux da burada.
Swap attılar ya.
Neyse sıçram da var ya.
Galiba.
Ya ha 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 delireceğim.
Mid yok.
Ya ama aa, Ekko da burada.
Aa,
Aa, herkes, herkes bot, herkes bot.
Ekko'yu tuttum.
Ben kaçar.
geliyorum, ultileyeceğim. Dayanın, ultileyeceğim.
Solerim var.
Aa ben ölüyorum arkada ya.
Tamam.
Olan var ya, olan bana oldu.
Ah hayır.
Ay. Olan bana oldu arkada ya. Neyse kestiniz kestiniz.
Aga be.
Ah!
İyi iyi gene. Ha. Tamam.
Tamam, bu
Dönüp onda mı
Ya Seyirler
kötü oldu.
kesiyormuş Enes? Enes dönüp onda mı
birebir kafa kafaya oldu, sıkıntı.
Keseceğim, keseceğim.
kesiyormuş?
O değil de bu hiç word olmadı ya.
Ne ne bir şey yapamam.
Olacak şimdi şimdi bak.
Evet evet yine üç kill kaldı.
Şimdi Word.
Tamam şimdi ver aynen.
Abi öyle de yine üç kill kaldı bence hala değil.
Hiç Jhin o kadar kötü ki.
Ya.
İsterse bütün skorlar onda olsun.
Jhin ne ki?
Abi altıncı büyük farmımı kaçırdım, soruları alayım.
Ben teklerim Jhin'den.
<laughs>
Nasıl başardın?
Ee, Folden izledim.
Evet. Helal.
<laughs>
İşte bu.
Eyvallah.
İşte bu.
Tam performans devam.
Eğer siz de her zaman büyük fark kaçırmak istiyorsanız siz de Allah.
Arada kaçırmayanlar varsa bak beni izlemiyordur. O yüzden onları şiddetle kınıyorum.
Aa, kaçırmam gerekiyordu değil mi?
yüzde on fazla hasar almasını sağlar. Buna gerek yok. Şimdi bizim önerilen eşyalarda niye bu saçma sapan şeyler çıkıyor? Popüler, gel bakayım. Şovalyenin adağı, Gargoyle. Direkt Gargoyle rush diyebilirim. Ama çok tank olacağım. Zaten yeterince şeyimiz var. İptal et. Ben bir
Benim var bu arada ha.
şövalyeyi alayım. Aa. Tamam.
Anam bir anda şaşıracak var ya, şok olacak. Hayatının şokunu yaşadı adam.
Hı. Adam bir de kafama flash attı biliyor musun?
O yüzünün tepkisini ve gö gözümün önünde canlanıyor şu an.
Bir de bir baskınımız yok mu?
Abi o benim
Ben base at.
Aa yok yok Mehmet, gel gel gel.
abi.
Bot free, daha free. Bak şimdi önce...
Abi
Abi Lux'ı da salmazsın abi.
ben ben arkadan geleceğim bu arada abi ya, yoksa.
Ha?
Aa, aa burada da.
Dede kestim mi onu? Q'su döndü mü şu an?
Tamam devam et devam et. Korkmamıza
Kesmiyor dede.
Abi
gerek yok.
Vur dede vur, düz vuruşun
öldüm öldüm. Boş ver.
Öldün mü?
var, vursana.
Yok adama eziyet çektiriyorum ben şu an.
He.
Ha.
Hadi bakayım evde.
Gel gel devam devam devam.
Gördün mü dede Hecarim nasıl?
Solerim var bu arada Mehmet ama ben ultimi kullandım biraz önce, haberin olsun.
Devam.
Ha,
Gel gel.
Ben fightlarız diye düşündüm.
Bana doğru gel.
Sıçram da yok, tutuşturum da yok.
Hadi dayanıyorum. Hadi.
Dede bana doğru geldi.
Ah, kestim, kestim. Aa.
Oy, tek Q'dan verdiğin hasara bak.
evet.
Bayağı güzel dayandık yani.
Benim mana bitti ya. Ben bir base atsam abi.
Tamam hadi at bakalım. Sana acil can biçen şart.
Ya ben bir Blue'yu alsam ya. Olur mu?
Beni burada kesiyorlar mı?
Abo, o Blue gidiyor.
Yok, kesmiyorlar.
Berk abi yardım et. Berk abi.
Sen niye alıyorsun ya?
Tamam tamam işte kanka bana şart şart şu an.
Tamam, sıkıntı yok burada. Enes senle birlikte bir şeyler yapalım ya.
Abi
Yaparız.
Aa, her yere totem atmışlar ha.
Abi, bak top yol oldu.
Vay be.
Helal be.
Abi. G P abi, G P bambaşka bir vizyon.
Senin mavin bitti deyip, aa, manan bitti deyip mavi güçlendirme alman da çok iyiymiş ha bu arada. Benim ultim geldi. Aa bak bunlar buradalar.
Abi.
Bunlar buradalar.
Abi, abi ben geliyorum arkalarından direkt geliyorum abi.
Hı, canım gitmedi. Büyü direnci de kasmıyorum.
Gel gel. Ee, Enes beni gör. Enes beni gör.
Hı.
Bak.
Aha.
Allah.
Devam devam devam.
Tamam.
Oğlum E bitti.
ejder ejder. Ben
Lan Ghost'um boşa gitti.
Aynen.
Ben devam ederim rahatlıkla ya. Hasar bile vuramıyorlar.
Ejderhayı alalım ya. Gelin free ejderha.
Abi hani abi hani nerede abi görüş? Her şeyi ben göstereyim.
Daha bir dakika. Kaç görüş skorun vardı? on bir. Benim kaç var? on üç.
Abi sen supportsun abi.
Ha yani hiçbir şey, nasıl support?
Daha fazla olma daha fazla olması lazım abi.
Ekrem görüyor musun Lux'ı?
Hmm.
Bak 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 Ekko'ya bak.
Aa dur. Ben yeni bir şey gördüm biraz önce de ona A dedim beyler. Solerim var. Şey, şu eşya dedenin üzerindeki kanatlı ay zırhı eskiden oyunda vardı.
Anladım abi.
Bilenler var mı?
Evet evet vardı vardı. Evet.
Değil mi?
Eski eşya.
<laughs>
Ne yapıyoruz abi? Eskiden de aynı şeyi mi yapıyor?
Vallahi eski özelliğini hatırlamıyorum ya.
Ben
Ama çarp eşyası olarak alınıyordu bu.
Ay ormancıları alıyoruz hala.
bana bir iki yüz gold lazım ben.
Ben <laughs> aranızda base attım bu arada.
Diyorum ben ya bu. Beyler dalalım.
<laughs>
Almıyoruz mu?
Dedi kimse dalıyoruz diye bir şey demedi.
Abi. Abi.
Dedi kimse fark etmedi dört kişinin arasından. <laughs>
Hakikaten dedeyi niye kimse fark etmiyor şu an?
Ulan a, beni görmeniz lazımdı.
Aa, Enes ah, Enes.
beş kişinin arasında dolaştım.
Enes de ölmedi, güzel. Geliyorum ben de beyler.
Ben ölür müyüm zannettim.
beş kişinin arasında dolaştım ya. Çok güzel.
Hayda.
Ben onu dodge'ladım ya bu arada.
Dur bir dakika. Fight.
Allah.
Dikkat. Heh.
Allah gene beni fark.
Eminim yani.
Ben bir base atayım ya.
Benim ultim var ama tutturabilme ihtimalim e, hani Ekrem'in Q ile rakibe vurabilme ihtimalinden de düşük.
Abi ağlamayacaksın.
O yüzden
Ben e, bota gidiyorum ya.
Geliyorum geliyorum ya. Gidelim ya.
Dede nereye geliyorsun? Daha arada kaç kilometre var?
Bak abi gel gel.
Abi ben de abi dalıyorum ben abi.
Ne yapıyorsun sen Ekrem dümdüz?
Aldım abi.
Abi ultim yok.
Kanka
Ben
Ultim yok, aralarına girdim de.
rakibi baitliyorum aslında ben.
Lan oğlum beni bırak ulti.
Dede Soler'i bastım ona rağmen.
Helal lan dede.
Abi kestim işte abi. Abi bedava kill var. Bedava kill var ya.
Helal.
O benim killim kardeşim.
Aha, bedava killleri. Oh Erik. Aha aha aha.
Abi o erikleri bana kalsa keseriz bunu.
Ben base'ledim.
Hala kestik. Gene kestik bir şey yok. Ama benim olsun bu. Allah ya nasıl olmaz?
Aha. Bunu da keseriz.
Geliyorum.
Hayır şimdi.
Enes. Enes Q bekleme süresinde.
Abi ben bir şey yapamıyorum abi.
Benim de yetenekler beklemesi.
Manam yok. Manam yok.
Ben base atıyorum artık ya. Çok aşırı base.
Şu an var ama artık yok. Aa ben ölüyor muyum? Ah ölmedim. Hala ölmedim. Güzel. Jhin ultisine dikkat.
A beleş. A beleş, beleş, beleş.
Kritik, kritik vurdum. Aa.
Al bunu, al bunu, al bunu, beleş.
Şunu alayım mı? Ya. <laughs>
Aa, geldim abi.
Ben base'e gidiyorum.
Ben Q'yu attım abi havadayken sen alayım dedin. Rüzgar kendisi de durmuyor.
Ayıp be.
Mehmet ölme.
Şimdi şovalyenin adağı hala aynı değil mi?
Ölmem de adam
Tamam, çok bir şeyi yok. Ama birazcık daha pahalı bir eşya mı olmuş? Tam kestiremedim. Kaç gold ya? Gold'una bakalım.
Dede eşya bitiriyordum.
Total gold'u.
Oğlum söylesene adama niye söylemiyorsun?
Total gold'u yazmıyor.
Ne?
Söyleseydin salardı.
<laughs> Aa ben de bir doğanın kudreti alayım.
Herkes Trinity'leri bitirmiş. Doğanın kudretinin gelmesi çok güzel oldu ya.
Abi abi.
T F T'den bunu hatırlarsınız arkadaşlar. Birleştiriyordunuz iki tane spatula'yı.
Bende var abi. Abi bence çok güçlü ya. Bu ne böyle? Deli gibi koşuyor.
Özelliklerini okumadım da.
Abi şey işte. Şey veren. Hareket hızı ve büyü <laughs> Hareket hızı ve büyü direnci veriyor abi.
İki tane karakter mi yapıyor sana?
sal bak, sal şunu.
Tek. Abi be.
Bak midde free kill var. Gelin aldırayım size.
Hakikaten ha. Evet, aldır bakayım abi.
O iki tane free kill oldu hem de midde.
Aa onlar benim ama.
O üç oldu.
Üç tane oldu.
Onlar benim ama.
Dört. Ya Lux ne abi?
Aa, var mı artık?
Ne oldu Lux? Bunu attım bana, ne oldu?
Ya.
Ulan.
Kim kaçtı?
Ah ah ah.
Arkada Lux var.
Ee, yat aşağı.
Dedeyi yatırdılar. Aa, arkadan gelen var bak bak bak. Bunu gördün mü? Eko'ya bak, Eko'ya.
Görmedi abi, görmüyorlar abi.
Abi onu gördüm de.
Kimse niye görmüyor arkadaş ya?
O E
Boş ver abi onu ya. Ben şimdi kovaladım.
Abi ben gördüm de. Benim
Ee, bana gelen var
Geldim
ağzıma etti
mı?
abi abi.
orada.
Abi.
Mehmet, Mehmet. O E neydi?
Heh.
üç, iki, bir.
Aa, o iş. Onu görmedim.
Ay dojlamak için yana döndüm ben öldüm. Yine yedim yani.
Lux ölür müsün artık? Jhin tepede, Jhin'e de gidelim. Bak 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 bak.
Gidelim mi abi?
Abi onun koşması
Abi ben buradan kapatıyorum, sen oradan kapat.
Tamam.
ya.
<laughs> Ekrem ne güzel kapatıyorsun sen ya.
Attım.
Ha, geldim abi ona.
Manam yok bu arada.
Enes Blue'yu alacaksın mı?
Evet.
Ekrem ne güzel fıçılar atıyorsun sen öyle ya. Birbirleriyle alakası olmayan.
Ne lazım?
Abi onlara ihtiyaç yok, ben ondan.
Baba om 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 om.
Artık vur Ekrem.
Abi dur bak. Abi izliyor musun?
Manam yok. Oh şükür.
Ya dede ya. Abi Q havadayken aldım.
Bu arada dede olmasa skor yine gelmiyor. Aha bak bir tane daha free skor var.
Abi yok yok Q havadayken aldım.
Aha koş koş koş. Ultiye manam var.
Beni bloklama artık ya. Oğlum ya, adamı yetişemiyorum.
Uy, Hüsnü ne yaptın be?
Kardeşim ben yapmam gerekeni yaptım.
Bak.
Ben daha üst bir hareket yapmama gerek yok.
Eko, Eko ne yapıyorsun Eko?
Aha geldim ona da.
Ik öldüm. Dede ultin geldi dede. Bas ultiyi. Dede bas ultiyi.
Ben ejderhayım.
Dede ultiyi bas.
Allah. Bırak beni, bırak.
Şövalye de bitti. Güzel.
Ya jungle'ın görevini yapan bir A D C yani. Bu da daha ne yapayım ya?
<laughs>
Oğlum ben ne yapayım? on bir kilim var benim. Ben artık jungle değilim yani.
Allah Allah. on bir kill alınca jungle'lıktan çıkıyor musun?
Allah Allah.
Evet abi. Taşıyıcı oluyorum.
Ne oluyorsun? <laughs> Allah Allah.
Taşıyıcı oluyorum. Evet, taşıyıcı. Evet.
Ben, e, ben alttan açılamayacağım ya.
Oy ekrana bak.
Abi diye diyorum bambaşka bir vizyon ya.
Benim biraz önce kesin solerim vardı ve ben basmadım var ya, göre göre öldüm kesin.
Abi abi kesin yani.
Ay.
Mehmet gel sana bir şey takacağım.
Abi bana abi o
Hayda.
Abi
Gel gel.
bana
hani takayım makayım olmuyor bak şimdi.
Abi ayıp denen bir şey var ya.
<laughs>
Ya.
Sesi buraya geldi.
Yok tacını taktım canım.
Hayda.
Hayır.
Abi şu mide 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 mide.
Tacını taktım.
Benim ultim yok ama dalıyorum ben.
Aha.
Oy! Adam içine attım bak ha.
Ya ağlayacağım ya.
Oy ultiyle kill aldım.
Aa, Berk abi açıyor.
Abi G P ultisiyle kill aldım şu an çok mutluyum.
O, o kill'i ben alacaktım ya. Ne yapıyorsun ya? Bomboş ultiler. Ah.
Tankla bir abi bakayım oraya. Hayda.
Sıçra atardım da atmak istemedim. O adam için değmiyor.
Bu ne yapıyor ya?
Üf, Q'nun hasarına bak bendeki.
Oğlum hasar ben.
Bu arada Jhin'e, Jhin'e dive girerim.
Abi sen gir, ben takip edeceğim seni abi.
Tamam.
Sıçrayı
O yetenek nereden geldi? Ha, Ezreal'dan geliyormuş. Ezreal'ın yeteneği ne acayip duruyor ya.
Aa, senden ilave zırh büyü direnci alıyormuşum.
Benden.
Demir solari.
Ha, Solari'den.
Yani
Ee, gireceğim.
Demir ilave zırh büyü direnci
Gir abi.
Hazır mıyız?
Abi hadi. E bir
Böyle bir giriş yok bu arada.
Tamam.
ben ben öldüm bu arada, Allah'a emanet.
Abi.
Ben, ben de öldüm.
Abi adam kesiyorum. Allah ben de öldüm. Yok.
Sayenizde ben de öldüm.
Bu nasıl bir dive'dır ya?
Ee, ben, ben ölmedim, ben ölmedim.
Nasıl bir, nasıl bir takımsınız ya?
Ben ölmedim.
Güven, size güvenmek yaptığım en büyük hataydı.
Ben, ben de kaçtım. Milleti ben
Ebedim de bitti ya. Ben artık vururum ya kafalarına kafalarına.
Hadi inşallah. yirmi altı dakika oldu ama.
<chuckles> İnşallah.
<laughs>
Lucian'la bu dakikada vuracaksın kanka inşallah.
Kanki itemlerin hepsi çok pahalı. üç bin altı yüz, üç bin beş yüz, üç bin üç yüz.
Ha, doğru.
Çok pahalı.
Oo, bu arada Doğan'ın kudreti harbi güzelmiş ha.
Abi ben dedim sana.
Sevdim ha.
Sen
Abi benim şu an benim, eee, şeyden fazla kritik itemim vardı Mehmet.
Ben de şu an doğru diyorum.
Red'i alacağım bu arada.
Ejderhaya mı gitsek?
Derim.
Red'i salsana dedi.
Bu arada keşke gezgin alsaydım.
Adamlar baron
Ben
Hayda.
aldı abi.
ejderha diye baron kastetmiştim aslında da.
<chuckles> Hayır.
Tabii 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 abi ben de ben de inandım.
<laughs> Biliyorsun ben de ejderha baron olduğu için.
Abi görüş, görüş nerede abi?
<laughs>
Görüş nerede burada?
Hani Baron da çok şeye benziyor zaten ejderhaya gerçekten.
Hani al bak. Tabii ya, birebir aynısı. İkisi de böyle
Tabii abi.
Kükrüyor, kanatları var.
kadim yere, aynen tabii.
Aynen.
<laughs>
Ateş püskürtüyor.
Püskürtüyor.
İkisi de jungle'ın umrunda değil.
Aynen.
Enes.
Doğru.
<laughs>
Doğru.
U- u- ultin var mı Enes?
Var.
Ultin varsa bu, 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 bu botu ittireceğim.
Ha?
Gelsenize şuraya, şuraya gelsenize. Benim sapo hedefim şimdi dakika yirmi yedide mi tamamlandı cidden benim hedefim?
Abi ben dalıyorum. Ay abi ya ben de görmedim abi.
Hayda.
İnanılmaz ya.
Ben satarım ya.
Görüşleri varsa burada var ya.
Sanmıyorum. Bunlar totem atmıyorlar ki bu adamlar.
Şuna
Baksana red mat duruyor da.
Lux atıyor. Lux sağ sola.
Aa red mi duruyor? Hemen alayım. Çarpımı da buna harcayayım. Ejder neyim?
Aha bottalar.
Ananı.
<laughs> Korkudan attı çarpı.
Gelin gelin yanıma gelin yanıma. Burada fight çıkar.
Abi.
Buraya buraya hayatta totem atmıyorlar bu arada bak. Bak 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 kurbana bak.
Abi.
Bitti.
Ay ay yazık ya adam.
Ona ben şey attım da.
Tamam tamam. Ejderha gelecek birazdan. Oha.
Abi bayağı
Dur şöyle mid'e harika bir T P atayım.
E onu Vel'Koz attı ölmeden ya.
Ya bu ne?
Abi niye at?
Aha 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 Jhin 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 Jhin.
Aa.
Bağlantım gitti.
Aha bağlantı gitti.
Bağlantı gitti.
Abi inanılmaz.
Giriyor.
İnanılmaz.
Abi.
İnanılmaz.
Ben de.
Ya gerçekten harbi inanılmaz ya.
Sunucu sunucu mu G G?
Ya Sen
Evet evet.
Sunucu G G.
git burada kritik G P ve bu kadar da iyi oyna.
Neyse güzeldi güzeldi. Güzeldi.
Abi çok eğlenceliydi ya. Siz böyle cini kesemediniz.
Abi bence ııı,
Win, win de oyun ya, sıkıntı yok. Ben bunu atarız.
Abi bizim hep iyi oyunlarımız hep böyle oluyor, fark ettin mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunu atarız.
Neyse.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Dediğim gibi hani video burada bitse de zaten kazandık diyebilirim yani.
Kazanırdık yani.
Bu oyun hani bizim için win'di. Eşyaları da gösterdiğimi düşünüyorum. Özellikle Solari bu noktada önemliydi. Dediğim gibi tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.